Bıraktığımız yerden devam edeyim ben. Ercan neyden bahsetti? Toprakta kaybolmayan bazı atıklardan. Bunlar neydi? Neydi?
Plastik.
Başka? Cam, teneke. Çok güzel. Peki kaybolanlar neler?
Kağıt.
Organik atıklar. Çok güzel. Biz normalde kamplarda peki atıklarımızı ne yapıyoruz? Çöpe atıyoruz değil mi? Halbuki bunlar doğada <laughs> harika, interaktif oluyor böyle, çok güzel. Doğada <laughs> Proje ödevim. <laughs> Doğada kaybolan atıklar için de normalde kompost yöntemi vardır ve komposta bir çukur kazılır, oraya atıklar atılır, ara ara da mukavvayla beslenir ve böylelikle o gübreye dönüşür. Bu uzun bir sürede oluyor, gidip karıştırmak gerekiyor. Belki hani köy gibi yerleşimlerde, doğal yerleşimlerde yapılabilir ama biz de kamplarda biraz şöyle bir şeye gidelim istiyoruz. O doğada kaybolan atıkları çöpe atmak yerine yine doğaya karışsın, gübre olsun. Biz bunu görmeyecek olsak da eminim daha faydalı olacaktır. Çöpe göndermeyelim. Bir çukur kazalım ve atıklarımızı orada biriktirelim bundan sonraki kamplarda. Uygun mudur herkes için?
Atıkları ayırmak gerekir.
Atıklardan kastımız burada sebze atıkları. Yine içerisine plastik falan gibi bir şey girmesin. Sebze atıkları, kabukları, çekirdekleri artık neyse. Kağıt peçeteler de kaybolur. Bence de olabilir. Yumurta kabuğu normalde zaten o kompostu besleyen şeylerden biri. Onu da atabiliriz. Eğer yakmıyorsak doğada bir yerde böyle gömmeyi, çukurda biriktirmeyi tercih edelim. Bu kadar.
Biriktirdik biz de.
Eğer akşam yemeği ve yarın kahvaltıda ayırırsanız onları bir çukur kazıp oraya gömebiliriz.
Başka bir şey ekleyecek bir şeyiniz var mı?
Burada başlamış oluruz.
Kemikleri de mi atalım yoksa onları hayvanları yesin mi atalım mı yesin?
Ya şimdi çok da bir şey diyeceğim. Çok ayrı yerlerde atığı biriktirmek de yabani hayvanların gelmesine de neden olabilir. O yüzden bunu kontrollü bir şekilde yapmamız gerekiyor. Kemik gibi şeyler bence çok uygun olmayacaktır.
Ya normalde burada başımıza gelmez ama daha ücra ormanda 50-60 metrelik alan çemberleyip dışkını, idrarını, yemek atıklarını falan oralara atman gerekiyor ki hayvan seni bulamasın. Ama burada ne yaptık? Ağaçlara koyduk, araçlara koyduk. Hayvan gelse de kalabalığız diye gelmez de güvendik ama tek başımıza ücra bir yerde olsak o yöntemleri kullanmamız gerekecek.
Araçlar.
Bu ateş hala yanmıyor ha.
Burada daha yakına koyulabilir yani.